Çelik çomak. Türklerin sporudur. Çomak bu. Çelik de şu küçük olan. Güderken de çalı gerekir. Yani çeliği attığı zaman çomakla e, uzaktaki insanlar e, iki, iki grup oynanır. Bu çalıyla e, çeliği havada vuracak ya da yerde, yerde gökte derse yerde giderken de vurabilir. Hareket halinde vuracak. Oyunu ilk başlarken ilk oyun bu. El. Böyle vuruyorsun. İkinci oyun yumruk. Üçüncü oyun uç. Üç. Dördüncü oyun bel. Altıncı oyun bacak. Yedinci oyun dikik. Böyle. Sonra oyun daş. Böyle. Sonra oyun part. Böyle. Ondan sonra bundan sonra gelli. Gelli de serbest oyun olur. İleriden çeliği güden adam, e, çeliği oynayan kişi aynı zamanda daşı kollamak zorunda. Eğer <coughs> daşa <laughs> vurarlarsa oyuncu değişikliği olur. Ya da mış alırsa, havaya vuramazsa oyuncu değişikliği olur. Daş geldiği zaman diyelim ki şuraya kadar geldi. Buradan kim önce derse ön duç, arkuç. Arkuç bu, ön uç bu. İlk de, diyenin sözü geçerli. Bir, iki böyle sayılır. Mesela geç gittiğinde şöyle uzak gittiğini varsayalım. Arduç sekiz, dokuz, dokuz, on denmez, dokuz denir. Dokuzdan sonra tekrar bire başlar. Oyun tur atlar. Bu oyun bizim Türk'ün sporudur, Yörüklerin sporudur. Yörüklerin sporu yıkık, andaşı, babuş kapma, <coughs> yanık, <coughs> çukur kazma. Çok sayıda oyunlar vardır. Bu oyunlar unutulmamalıdır. Kızların da zek yemek, beş taş, göçek gibi oyunlar vardır. Bu unutulmamalıdır.